Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Dostlar, bugün mantar sezonunu açıyorum. Bizim buralarda, yani Çanakkale bölgesinde yeni yeni çıkıyor bizim kendi bölgemizde mantar. İlk e, çimen mantarları çıkıyor bizim buralarda. Genelde her yerde aynıdır. Çayır mantarı, çimen mantarı dediklerinden. Onlardan aramaya geldim böyle çimenliklere, çayırlıklara. Bakalım bulabileceğiz mi? Bana kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler dostlar. Dostlar, ilk mantarlarımızı buldum. Heyecanla kesmeye bile başladım bu şekilde. Çayır mantarı, çimen mantarı dedik, dediğimiz mantar. Yani e, bu şekilde çayırlıkta, çimenlikte olan mantarları bulmaya başladık. Pişirimi kolay, yemesi kolay, güzel bir mantar. Şöyle sizlerin huzurunda bir tanesini keseyim hatta. Çayırlıkta, çimenlikte oluyor bunlar dostlar. Daha önceki senelerde videolarını çekmiştim. Şöyle altı pembemsi oluyor. Güzel mantarlar. Bazıları geçmeye bile başlamış. Biz gecikmişiz. Hani e, körpe olanlar da var. Ben böyle tek lokmalık olanları daha çok seviyorum dostlar. Böyle bu şekilde kapalı oluyor. Aynı nedir bu? Bizim pazardan aldığımız kültür mantarının kültüre alınmamış hali. Yani doğalı. Bu şekilde altı dediğim gibi pembemsi oluyor. Güzel mantarlar, keyifli mantarlar. Bulması diğer mantarlara göre biraz daha kolay. Gezmesi, merası güzel oluyor. Bu şekilde merayı da göstereyim sizlere. Aradığım merayı. Ben buldukça sizlere göstermeye devam ederim. Bana kolay gelsin.